Merhaba arkadaşlar. Nesli bir var, bir yok. Bir var, bir yok. Neden? Sebepler var aslında. Ama o sebeplere girmeyeceğim şimdi. Şimdi aslında şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki ay oluyor herhalde. Önümüzdeki ay veya 2 ay sonra tamamen Allah'ın izniyle YouTube'a dönüş yapacağım Allah'ın izniyle. Bu aralar tamamen yerleşmeye odaklandım. Hayatıma odaklandım. Ondan dolayı video çekmedim. Şimdi çekmeye karar verdim. Ben niye gerginleştim <laughs> bugün şimdi? Bu videoyu çekerken uzun zaman oldu. Uzun zaman video çekmeyince ben böyle gerginleşiyorum bazen. Aa, hayırdır? Hayırdır Nesli? Hayırdır? Aa, kameranın hiç utanmayan kız. Utandı şu an. Daha çok hayatıma odaklandım. Buradaki yaşamıma odaklandım. Biliyorsunuz ben duyurmuştum zaten TAYVAN'A taşındım diye. Burada bir hayat kuracağım diye. Bir de ben size Instagram'dan da soru sormanızı baya baya bastıra bastıra söyledim. Bana soru sorun cevaplayacağım diye. Hem Reel şeklinde atmayı düşünüyordum aslında hem YouTube. Şu an karar verdim. Sadece YouTube olarak atacağım. Ama şimdi YouTube için tüm sorularınızı cevaplayacağım. Biliyorum sizi çok beklettim. Kusura bakmayın. Böyle bir yok oldum, bir geldim falan filan. Şimdi sadece sorularınızı cevaplayacağım. Ondan sonra zaten tekrar tekrar YouTube videoları göreceksiniz kanalımda. Şimdi direkt kendim açıdan cevap vermeyeceğim, cevaplamayacağım ya da konuşmayacağım. Çünkü zaten sizin sorularınız benim vereceğim cevaplara benziyordur ki muhakkak öyledir. O yüzden şimdi başlayalım mı sorulara? Sorular burada. Ekran görüntüsü almıştım. Baya baya var. Ama ben sadece içinden seçeceğim. Biliyorum vloglarımı özlediniz, Nesli'yi özlediniz. <laughs> Ben de sizi özledim. Ama dediğim gibi burada bir, nasıl diyeyim, tamamen yerleşme olayım vardı. Daha çok ona odaklandım. Özel hayatıma odaklandım. Yaşantıma odaklandım. Neler yapacağım onlara odaklandım. Baya baya şey oldu yani elhamdülillah. Artık TAYVAN'A yerleştim sayılır. Şimdi Çin'e de soracaksanız Çin'e hala gidip geliyorum. Ama tabii ki belli bir süre sonra tamamen TAYVAN'DA kalmaya karar vereceğim. Onu düşünüyorum çünkü burada mutluyum. Burada kalmak istiyorum. Hem ikiz kardeşim, eşi, ailesi, ailem burada. Yani ailemin bir parçası burada. Hem de ruh eşim burada. Elhamdülillah. Çok çok iyi anlaştığım ve çok çok mutlu olduğum kişi burada. O yüzden Tayvan odaklı olacağım daha çok. Neyse. Şimdi sorularınızı cevaplayalım. Özledik seni, daha çok aktif olmanı bekliyoruz. Ben de. Ben de bunu kendimden <laughs> bekliyorum. Bir var bir yok oluyorum. Oldum son zamanlarda. Ama bu sefer gerçekten, gerçekten aktif olacağız. Zaten biliyorsunuz Instagram'dan beni takip edenler zaten bilir. İkiz kardeşimle İkizler Tayvan'da diye bir sayfa kurduk. Bundan sonra zaten hep aktif olacağız. O sayfa tamamen Reel üzerine olacak. Ben ayrıyetten tabii ki YouTube yapmaya devam edeceğim. Aşk hayatım nasıl gidiyor diye sorulmuş. Aşk hayatım nasıl gidiyor?
Eski hayatım elhamdülillah çok güzel gidiyor. Mutluyum. Eskisinden daha daha çok mutluyum. Sonunda yani diyorum. Çünkü insanın ruh eşi gerçekten gerçekten bulunuyor. Şimdi ben ruh eşimi nasıl buldum onu da size sırrını da söyleyeceğim. Ruh eşimi nasıl buldum diye bir başlıklı video. Gerçekten çok özel bir sırrım var bununla ilgili. Ve gerçekten gerçekten ruh eşimi buldum. Gerçekten ikizim. O kadar benziyoruz ki oturma şekillerimiz bile aynı. Yanımda oturuyor mesela. Diyorum ki diyorum, affedersin diyorum. Oturma şekline bakar mısın diyorum. Bana bak diyorum. Aynıyız. Aynam sanki böyle. Hal ve hareketleri. Resmen ben. <laughs> Gerçekten ben. Öyle. Çok ilginç bir şeyler yaşıyorum bu özel hayatımda şu sıralar. Yani kendisi benim aynam ve ruh eşim gerçekten. Ama ben zaten bunun için dua ettim ve özel bir yöntem yaptım. Bunu da sizinle paylaşacağım ileride. Şimdi enişteyle ne zaman videolar gelecek? Aslında bunu da size söylemek istiyorum madem bu videoda başladık. Onunla ilgili pek video göremezsiniz. Yani beraber çektim. Çünkü istemiyorum. Dediğim gibi ben en başından beri zaten nazara inanan biriyim. O yüzden çok fazla göremeyeceksiniz. Ama şöyle şekilde olur. Hani onu çekerim ya da beraber yemek yediğimizde ya da işte vesaire mesela dışarı çıktığımızda onu o şekilde Instagram'dan paylaşıp bu şekilde görebilirsiniz. Ya da vlog şeklinde belki olabilir. Ama onun dışında beraber pek fazla yan yana videolarımız olacağını zannetmiyorum. Çok fazla açığa vurmak istemiyorum. Bu seferki tercihim bu şekilde olacak. Uzun zamandır yoktun abla. Hayat nasıl gidiyor? Neler oluyor oralarda? Evet, gerçekten uzun zamandır yoktum. Şimdi dönmeye çalışacağım. Bazen öyle şeyler oluyor ki yani sosyal medyayı bir an böyle kenara bırakmak istiyorum. Çünkü sosyal medya bazen her şey değil. Bazen aileye zaman ayırmak lazım. Bazen o anın tadını çıkarmak lazım. Sosyal medyaya odaklanmamak lazım. Ben de onu yaptım biraz. Buradaki yeni hayatıma odaklandım. Tamamen yerleşmeye odaklandım. Neler gerekli, neler yapılmalı. Buraya odaklandım daha çok ve aynı zamanda biraz kendime de odaklanmak istedim. Yeni kariyer var mı? Şu an Çin'deki kariyerim elhamdülillah hala devam ediyor. Oradan gidip gelme yapıyorum. 5-10 gün gidiyorum oraya. Ondan sonra geri geliyorum. Ve ben oradaki kariyerimi hani tamamlamak istiyorum ve bitirmek istiyorum. Her şirketle yaptığınızda sözleşme imzalarsınız ya, böyle bir süresi vardır vesaire. Hani ben bu süreyi de zaten bitirmek istiyorum. Belli bir süre var. Onu da bitirmek istiyorum. O yüzden diyorum. Ama tabii ki bu sonsuza kadar bu devam etmeyecek. Belli bir süre sonra ben tabii ki tamamen buraya odaklanacağım. Şu anlık öyle. YouTube'da aktif olsam mı diyorum. Yemek yerken seni izlemeyi seviyoruz. Teşekkür ederim. Biliyorum sohbet videolarımı çok seviyorsunuz zaten. Özellikle de en çok izlenen videolarım arasında sohbet videolarım var. Beraber çok güzel Sohbetlerimiz olacak. Bir de şey de düşünüyorum artık ileride. Tam da böyle bir şey de var. Böyle yemek tarifleri falan. Ne yapıyorum, ne içiyorum, nerede yaşıyorum. Bu arada yaşadığım alanı da size göstereceğim ileride. Çin'de yaşamak zor değil mi? Sıkı kurallar var. Avrupa düşünür müsün? Ben Tayvan'da <laughs> yaşadıktan sonra gerçekten hani biri bana dese biz Çin'de yaşayacağız diye tekrar. O. Bir dakika bir düşünürüm yani. Sorum yok, sadece çok seviliyorsun. Teşekkür ederim. Bir de annem yazmış. Seni çok seviyorum diye. Ben de seni çok seviyorum. Böyle kalp yapayım sana. <laughs> Canlı yayın ne zaman? Evet, bu video attıktan sonra canlı yayın olsun. Canlı yayın. Önce ben bir şu videoyu atayım. Böyle bir izleyin, bir öğrenin neler olduğunu. Sonra canlı yayın devam edeceğiz. Güzel yemek yapar mısın? Çok güzel yaparım. Yaşamak ve üniversite okumak için favori ülkelerini, Asya ülkelerini sıralar mısın? Kore, Çin, Tayvan arasında. Kore'yi şu an bilemeyeceğim. Çünkü yaklaşık bir 10 yıl önce gittiğim için o da çekilişte gittik yani. Parayla gitmedik. Nasip olmuştu. Yani şu an favori ülkelerim arasında bu arada Japonya'ya da gittim. Bak onu da bilmiyorsunuz. Japonya'ya gidip geldim. O da bir gizliydi yani, böyle gizli. <laughs> Japonya'yı pek beğenmedim ben ya. Neden bilmiyorum. Herkes beğeniyor. Bilmiyorum. Herkesin görüş açısı farklı, bakış açısı farklı. Yani gelişmiş ülkeler açısından söylersem tabii ki Tayvan derim. Hani Çin neden demiyorsun derseniz bu Google falan sıkıntısı var ya, bir de telefonunuza işte WeChat Pay yüklüyorsunuz vesaire vesaire. Bunlar çok yani bizim dünyamızda olan <laughs> şeyler değil. Özellikle Türkiye gibi bir yerden geldikten sonra. Ama Tayvan'da aynıları oluyor. Türkiye nasılsa Tayvan'da da aynısı oluyor. Ama Tayvan'da biraz pahalı. Özellikle evler çok pahalı. O yüzden yaşamak biraz zor yani. Ama Çin'de ise evler ucuz. Yemek konusunda Tayvan'ı söylerim. Hani yaşamak, yiyecek, içmek. Çünkü organik çok fazla sebze meyve var. Çok fazla var. Yani her markette görebilirsiniz neredeyse. Ama Çin'de biraz nüfusun çoğunluğundan dolayı çok fazla üretmek için kimyasal fazla kullandıklarını duydum. Öyle. Ama Kore bilmiyorum. Kore'ye gerçekten gitmek istiyorum yani şu sıralar özellikle. Kore'ye gitmeyeli bir 10 yıl oldu yani. Ve gitmeyi gerçekten istiyorum ki Kore zaten yakın yani. Çin'e yakın, Tayland'da vesaire bu Asya ülkelerine yakın yani. Ne zaman birlikte fotoğraf gelir? Aslında var bizim şu an. Fotoğrafımız da var ama gizli kalsın ya. <laughs> İleride belki canım istediği zaman pet diye böyle bir paylaşırım. Neden video koymuyorsun artık Nesli abla ya?
<laughs> Özür dilerim. Çinlerin ve Tayvanların Türklere yaklaşımı nasıl? Çinliler genelde bilmiyor. Açıkça söyleyeyim. Hani ben çoğu kişiye söylediğimde bilmiyorlar, böyle bir değişik geliyor. Ama Tayvanları kime söylesem hepsi biliyor. Mübarek sanki hepsi Türkiye'ye gidip gelmiş. Biliyor yani. Tayvan'ı bilmeyen yok yani şu ana kadar tecrübelerim bu. Ama Çinliler bazen, hatta bir keresi ben bilmiyorum o ülkeyi dedi. Yemin ederim size. Birisine söylediğimde Çin'de. Tayvanlar genelde de şey diyorlar, Kapadokya'dan bahsediyorlar direkt böyle hani balonlar falan var ya. Ve Tayvanların çoğu gidip gelmiş yani gerçekten. Yani şu an %5'i falan Türkiye'ye gidip gelmiş tanıştıklarım arasında. Hiç manifest yaptım mı? Nasıl işe yaradı mı? Bir tane yöntemim var aslında manifest. Ben onu sizinle de paylaşırım ileride. Ama ben genelde Allah'la konuşurum. Bu çok iyi hissettirir ve onun beni duyduğunu düşünürüm. Her gün konuşsanız çok iyi olur ama her gün yapmıyorsanız tıpkı namaz gibi ya. Aslında namaz da bir manifesttir yani. Bir hata yaptıysam, bir şey yaptıysam özür dilerim. Bununla başlıyorum. İkincisi yani kısaca bir tövbe gibi bir şey. İkincisi şükrediyorum sahip olduklarıma. Üçüncüsü dilekler. Bu şekilde. Bunun detayı da var aslında. Bunu da iyice bir açmak lazım. Bunu da size ileride paylaşırım. Aslında daha çok sorularınız var ama zaten siz de gördünüz. Ama birbirlerine çok benziyor ve bazı sorular var. Açıkçası şu an cevaplamak istemiyorum onları. Onları daha sonra cevaplayacağım. Söz veriyorum cevaplayacağım. Ama şu an en merak edilenleri ben zaten cevapladım diye düşünüyorum. Öyle. O zaman beni dinleyip izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum ve tekrar tekrar Neslihan YouTube'a devam dönüş yapacak. Gerçekten yapacağım, yapmalıyım. <laughs> Beni o kadar çok bekleyen kişi var. Takip edip seven, destekleyen kişi var. Yapmalıyım. Nasıl söz veriliyor? Bu şekilde. Böyle size söz verin. Burada böyle yapıyorlar, bastırıyorlar. Damga. Ben de size söz veriyorum. YouTube'da olacağım bundan sonra. Söz. <laughs> Öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha çok sormak istedikleriniz varsa gerçekten sorabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum atabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye.